Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremde on bir il içinde en büyük yıkım Hatay'da gerçekleşti. Kentte binlerce bina yerle bir olurken enkaz kaldırma çalışmaları ise aralıksız devam ediyor. Deprem nedeniyle birçok bina yan yatarken bazı binaların ise zemin veya birinci katlarının olduğu yere çöktüğü görüldü. Antakya ilçesi Kanatlı Caddesi'nde yaklaşık elli kişinin yaşadığı beş katlı bir apartmanın da birinci katı olduğu gibi zemine çöktü. Büyük hasar alan binanın devrilmesini ise saçaklar altına park edilen beş araç engelledi. Binanın üç tarafında ezilen araçlar ilginç görüntü oluşturdu. O binada yaşayan elli altı yaşındaki İsmail Gürler depremden sonra ailesiyle birlikte binadan çıktıkları anları anlattı. Gürler, küçük kızım örtü ve battaniyeyi ekleyip klimayı sıkıştırdı. Daha sonra ikinci kattan indik ifadelerini kullandı.
Sonra bir gürültü daha geldi. İkinci bir gürültü de sanki e, bina e, dönüyormuş gibi oldu. Çığlıklar, bağlıklar, elektrikler kesildi. İşte biz de kendimizi balkona doğru, öne doğru, daha doğrusu kapıya doğru koştuk. Kapı çöktüğü için kapıyı açamadık. Balkona doğru geldik. Balkona doğru geldiğimizde de elektrikler yoktu. İşte yağmur yağıyordu, feci bir yağmur vardı. Ee, benim küçük kızım aklıma gelmiş. Hemen örtüyü ve e, battaniyeyi sarıp e, klimaya sıkıştırdım. Klimadan da aşağı, önce kızımı birinci kata, birinci kattan sonra aşağı hanımı indirdim. Hanım yolda, yarı yolda düştü. Allah'a çok şükür küçük kız aşağıdan destek olunca da onun zarar gelmesini önledi. Çok şükür hayattayız ama mallar gitti, araba gitti, bina gitti ama çok şükür hayattayız. Allah razı olsun.